Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bilsem'e hazırlık derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, parça bütün ilişkisi konusuyla ilgili arkadaşlar şimdi Lego sorularına geçtik ve soru işareti olan yerlere uygun Lego parçasını yerleştireceğiz. Peki arkadaşlar, sizce soru işareti olan yere hangi şık gelmelidir arkadaşlar? Evet, baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru üç birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz. Onun yanında da bir birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz arkadaşlar. Şimdi A şıkkına, C şıkkına ve D şıkkına baktığımız zaman yukarıya uymadığını görebiliriz. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar B şıkkındaki Lego'yu arkadaşlar soldan sağa doğru, yani saat yönünün tersine doğru bir adım döndürürsek arkadaşlar yukarıdaki boşluğa uyacağını görürüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde burada cevabımız ne oluyor? B şıkkı oluyor. Başka bir Lego sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sizce soru işareti olan yere hangi Lego gelmelidir arkadaşlar? Burada cevabımız hangi şık olmalıdır? Evet, dikkatli bir şekilde inceleyin bakalım arkadaşlar. Evet, Lego'muza baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru tek parça halinde arkadaşlar üç birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz arkadaşlar. Evet, bir daha söylüyorum arkadaşlar, tek parça halinde yukarıdan aşağıya doğru baktığımız zaman arkadaşlar üç birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar dört birimlik dairenin olduğunu görürüz. Dolayısıyla A şıkkı kesinlikle olamaz. B şıkkında arkadaşlar zaten iki birimlik daire görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkı da olamaz. D şıkkında da arkadaşlar dört birimlik daire var arkadaşlar. D şıkkı da burada cevabımız olamaz. C şıkkının yukarıdaki kısma uygun olduğunu görürüz. C şıkkındaki Lego'yu arkadaşlar yine soldan sağa doğru bir adım döndürürsek yukarıdaki boşluğa rahatlıkla uyabileceğini görürüz arkadaşlar. Bu şekilde bu sorumuzun cevabı C şıkkı oluyor. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Sıradaki Lego sorumuza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Yine yukarıda bir boşluğunun olduğunu görüyorsunuz. Sizce bu boşluğa uyabilen uygun Lego parçası aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, baktığımız zaman yukarıda üç birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz. Şimdi şıklarımıza bakalım arkadaşlar.
B şıkkında dört birimlik dairenin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B şıkkındaki Lego parçasının yukarıya uymadığını söyleyebiliriz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar iki birimlik daire vardır. Bu da yukarıya uymaz. C şıkkına bakarsak arkadaşlar dört birimlik dairenin olduğunu görürüz ve C şıkkı da yukarıya uymaz. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar evet üç birimlik daire vardır. Arkadaşlar bu Lego parçasını soldan sağa doğru bir adım döndürürsek yukarıdaki boşluğa uyacağını görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı. Yine başka bir Lego sorumuzla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Artık bu sorulara alıştığınızı düşünüyorum. Artık bu soruları kolayca cevaplayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruyu da cevaplayın bakalım. Sizce boşluğa hangi Lego parçası gelecek? Evet arkadaşlar yukarıdaki görsele baktığımız zaman arkadaşlar dört birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz. Ve bu dört birimlik dairenin bir araya geldiği zaman bir kareyi oluşturduğunu da görürüz arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza bakalım. Arkadaşlar A şıkkında beş birimlik dairenin olduğunu görürüz. Burada cevabımız A şıkkı kesinlikle olamaz. B şıkkına baktığımız zaman da arkadaşlar yine üç birimlik dairenin olduğunu görürüz. B şıkkı da burada cevabımız olamaz. C şıkkında da zaten iki birim daire vardır arkadaşlar. Bu da asla yukarıya uyamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar evet dört birimlik daire vardır ve bu dört birimlik daire bir araya gelip kare şeklini de oluşturmuş. Burada cevabımız D şıkkı. Doğru cevap veren arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Başka bir Lego sorusuyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Yine yukarıda görseli görüyorsunuz. Sizce boşluğa hangi Lego parçası gelmelidir? Evet, bu sorumuzun cevabı ne olacak? Evet, görsele baktığımız zaman arkadaşlar dört birimlik dairenin eksik olduğunu görürüz. Bakın yukarıdan aşağıya doğru gelecek olursak bir, iki, üç ve sağ tarafta da bir birimlik daire eksik, toplamda dört birimlik daire eksik. Şimdi şıklara bakalım arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Evet bir, iki, üç, dört. dört birimlik daire vardır. Fakat arkadaşlar bu Lego'nun yukarıya uymadığını görüyoruz. Neden? Çünkü bu Lego'nun Z harfine benzediğini görürüz. Ama yukarıda böyle bir durum söz konusu değil. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar iki, dört, beş. beş birimlik Lego'nun olduğunu görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkı da olamaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar üç birimlik dairenin olduğunu görürüz. D şıkkı da burada cevabımız olmayacaktır. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar evet dört birimlik dairenin olduğunu görürüz. Arkadaşlar bu Lego parçasını soldan sağa doğru bir adım döndürürsek yukarıdaki boşluğa uyacağını görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı. Doğru cevap verenleri tebrik ediyorum.
Bu videodaki son sorumuza geçtik değerli arkadaşlar. Şimdi yine bir Lego sorusu arkadaşlar. Artık bu soruları kolayca yapabileceğinizi düşünüyorum. Sizce soru işareti olan yere hangi Lego parçası gelmelidir? Evet, görselimize baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki boşluğun dönmüş bir U harfine benzediğini görebiliriz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş birimlik dairenin eksik olduğunu da görürüz. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkına bakalım arkadaşlar. A şıkkında bir, iki, üç, dört, beş. beş birimlik daire vardır. Fakat bu yukarıdaki boşluğa uymaz arkadaşlar. B şıkkına bakalım arkadaşlar. Evet, B şıkkındaki Lego'nun yukarıdaki boşluğa uyabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi diğer şıklara da bakalım. C şıkkına baktığımız zaman dört birim dairenin olduğunu görürüz. Bu da yukarıya uymaz. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Yine dört birim dairenin olduğunu görürüz. Dolayısıyla D şıkkı da yukarıya uymaz. Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak. B şıkkındaki Lego arkadaşlar U harfine benziyor değil mi arkadaşlar? U harfine benziyor. Evet, şimdi biz bu Lego parçasını arkadaşlar soldan sağa doğru bir adım döndürürsek boşluğa uyacağını görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkı. Bu şekilde bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar sonraki derslerde, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.